Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ferhat. Bugün sizlerle PUBG vs oynayacağız. M24 vs'si. Öne başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. Karşımızda Peşmerge ile yıkıcı var. Yanımda Fevzo var. Oyun nasıl dönecek? Uy, tam kafana vuruyordum ha bu arada, vuramadım. Oo. Oy, tam kafana yiyordun ha bu arada. Bilo. Bilo. Oha, oha, sakin ol, sakin ol yıkıcı, sakin ol. Evet, ikilimizle başlıyoruz. Bismillah.
Vay amına koyayım yapacağını.
Oy! Nasıl oynasın oynasın, ben oynamaz. Niye? Kilo. Baba baba, iki kişi geliyor. Ben nasıl edeyim? Nasıl edeyim? Bu arada 4-4 durum şartları aynı gençler. Geliyorum kardeşlerim. Adamı tek mi buldun kardeş? E sen? Geliyorum ben geliyorum. Öldüremedim bu arada. 6-5. Hadi be Fevzo. Yaparız Fevzo. Hadi Fevzo. Hadi kardeş. Ya ama sen adam mısın be?
Ya. Hep aynı şeyleri
Hadi be, vuramadım. Uy, Fevzo'ya bak. Adam üst üste koyuyor hepinizi. Yemedim bu arada. Ama bir dakika ya.
Ama yeter artık bak, sabahtan beri TikTok mu?
7'de 10 arkadaşlar. 7'de 10. Aa, yemedi. Niye? Aa, bir dakika dur. Ben arkadakini alacaktım. Bilo, niye öyle yaptın ki?
Ne koyayım ya?
Oha, AVM mi var? Ayıp lan. Ayıp vallahi ayıp Bilo. AVM ne? AVM ne Bilo, AVM? Ama adam değilsiniz ya, AVM ne ya? Kes diyor bak, tipe bak Allah'ım.
Adam AVM çekmiş salak tabi siker. Uy değmedi. Neredesin sen? Bilo. Tam tam beni aldı bak. Push push herif beni aldı. İyiydi ha bu arada. İyi de ölmedi. Bak sen de iyiydin ölmedin.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Saçmalık.
Ki ölecek ölecek amına beşke böyle.
Ya demek ki bro. Biz de böyle ha kardeş. Yiğidin. Öl. Öl. Ya abi. Arkadan gelmek nedir? 13'te 20 arkadaşlar. Aramızda 7 fark var. Oha. Oha iki kurşun bir andaydım. Hadi be yıkıcı da beni aldı. Uy Fevza pet vuruyor ha.
Üç mü?
Hadi be beni nasıl alabilirsin?
Vurmucu, vurmucu. Ne kamucu?
Orospu çocuk ne uzattın ya?
Uy.
Beni
Valla ben de ara sıra vuruyorum ama benimki de tek yemiyor. Ya dedim kaldırıp şeye o bu arada yıkıcı da tam yanımdaymış lan.
Vallahi mıcı vur mıcı vur yedi.
Fevzo'ya bak. Abo çıldırdı Fevzo. Oho.
Şuna bak arkamızdaymış haberimiz yok.
Abi vurdu.
Koyayım senin be. Ama küfür etmeyecektim de kardeşim harbiden ya.
Vallahi vurdu. Yemin ederim vurdu. Fevzo çıldırtıyor abi.
Ne çıldırtıyor oğlum? Ne çıldırtıyor? Bizim beraber lan. Mıcı ikisini de
Oha Fevzo yakıyorsun Fevzo.
Helal olsun lan Feyzi. Helal olsun lan sana. Adamsın lan.
Oha, Fevzo combo çekti. Bravo, Fevzo oynuyor bu oyunu. Selam. Şu anda gençler biri öyle bir delirdi ki. Aa, ben öldüm.
Çıkın çıkın şimdi ben.
Bu arada 30 durum.
Sen de gel, sen de. Hocam.
Geliyorum kardeş. Birini aldım, ping yüzünden öldüremedim. Abi ben vuruyorum, niye ölmüyorum be?
Eren sen neredesin kardeşim?
Aynı yerdeyim bra. Aa, göt göt.
Bu piç geliyor öyle. Gördün değil mi?
Abo, aramızda az bir fark var arkadaşlar. Ya hadi ya, vurmuştum ben. Hadi Fevzo lan, yap bir şey la. Hadi be gülüm. Ya. Aa, yedi. Yedi. Oy! Aa, yedi. Yedin ama yedin iple iple yedin, Allah'ıma yedin. Aa, ölsene ölsene, şarjörüm yok zaten.
No, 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 no.
Hadi lan, iki kill, iki kill lazım, yapmayın yapmayın. Ya abi ya, ya.
İşte gidiyorum Bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
Ya.